sample al ve kes Rap bu nefesin Dene bir sonda ses Şamatayı kesin. Norman der yes Bu da ilk albüm Geldim 2010 Sessiz diye son 300 500 Kroyu delirtir Baksana bu ritim Ölüyü diriltir Avrupa'dan ithal Her şey hadise İste gülüm burada Bol bir yese Bebekte 3-5 turunda şeytan Diyor bitir yap Yaza denk gelsin Zor değil kolay peşinde Koş parkanda rap yapar da Bir gaza gelsin Ben dedim sen de döktür Hesapta bizden bu çok zekice Pompala DJ hepsi kıvıtsın Sonra gelip adisyonda sevetsin Düttürü dünya kimine bir cinnet Geçirtir ki sorma dertli millet Dövize yüklenin dolar azdıkça Ben de azıyorum ama yazdıkça Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta lafı kes Dikkat et bu rap içinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam Tam sizi beşe kaptar Boşta bir ses hadi boşta kes yok Dikkat etme hep içinde patlar Söz güzelim sana tatlı dil ber. O yana bu yana oynar ince beller Taş gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan? Bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız Magazin oynayın size paranızda Boş insan ordusu müzik piyasanız Bir numara yoktu ki bir numaranızda Bak bu satırlar adım gibi gerçek Dinleme beni neden yazıyorum ki bir ton gerzek Anlamadı söz ediyor rap saçma Her şeye rağmen sabırla yoluma Gülüyorum ve yürüyorum aheste Yapmalıyım bol para şan şöhret Hadi Sezen abla bana da bir beste Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta bir kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar Çek bir nefes hadi...